Dağı, ovayı doldurmuş bir feryat, Kimine cennet düşmüş, kimine arasat. Tevazu kibirin üstüne bir at sürmüş, Kibir bir bakmış, bir atı bin at görmüş. Asi kibir hiç bırakmamış işi, Dağ başını tutmuş, geçirmiş kışı. Tevazu bir ırmak olup akmış, belli ki derdi denize varmakmış. Ne kadar güçlü aksa da pınar, varamaz denize, toprağa sızar. Su suyla kavuşur, başka sularla buluşup denize ulaşır. Denize kadar ırmak idi adın, gerisini bırak denize vardın. İnci hayal değil ki deniz olana, ya altın, neden hayal olsun ona? Her bir dalgada bir cevher bulasın, inci mercan yakutlar bulasın. Budur sermaye bu bahre dalana, arı dirlik gerek cevher bulana. Yendi tevazu yüz bin çevik eri, zapt etti bütün deniz ve kaleleri. Ne demişler? Tevazu edeni define bekler, yüce yer gözeten de derdine dert ekler. Tevazuyla gelsen meydan senindir, cevher senden çıkar, maden senindir.